Merhabalar. Sizden çok fazla soru geldi. Ben de bir videoda cevaplamak istedim. Yayma metotlarını sordunuz bana. Hangi yayma şekli portrenin neresinde yapılır? Hangisi daha iyi sonuç verir? Bugün bunları göstereceğim. Biliyorsunuz yayma kalemlerimiz var, peçetemiz var. Tabii ki kulak temizleme çubuğumuz var ve parmaklarımız var. Yayma yapmakta kullandığımız, hangilerini ne zaman kullanmalıyız? Hangileri nerede güzel sonuç veriyor portrelerimizde göz atacağız. Bazen derslerimle ilgili sorular geliyor. Eğer full derslerime erişmek istiyorsanız video yapımlarıma Patreon'uma gitmeniz gerekiyor. Patreon.com/ecegürler. Ama bana kısa videolarınız yeter, ben bunlardan da bir şeyler öğreniyorum derseniz abone olmayı unutmayın ki yeni videolarımdan haberdar olun. Daha önce yayma tekniklerinden çok bahsetmedim işin açıkçası ama gölgelendirme tekniklerinden bahsetmiştim. Eğer ilgileniyorsanız o videoyu da buraya koyuyorum sizler için. Şimdi bakalım hangi yayma metodunu nerede kullanmak gerekiyormuş? Tabii ki benim nacizane önerilerim. İzleyelim. Hadi bakalım. Şimdi hep beraber göz atalım arkadaşlar. Ne olmuş burada? Kurşun kalemimiz burada, kömür kalemler burada. Tarama yaptım. Taramanın ardından da bir çizgi çizdim. Sonrasında mesela dağıtma kalemi yazıyor burada. Dağıtma kalemin ucuna bulaşanı da buraya bu şekilde tonlama yaparmış gibi yaptım. Aynı şey kömür kalemde de söz konusu. Tek tek şimdi ben size gözlemimi açıklamak istiyorum. Önceliğimiz dağıtma kalemi. Dağıtma kaleminde bakın neler oldu. Şimdi dağıtma kalemiyle yaptığım zaman bu boşluklar çok güzel bir şekilde doldu. Ama en güzel sonucu da çizgisellik anlamında bu dağıtma kalemleri verdi. Çünkü bakın fırça, parmakla yaydım, peçete, bunların hepsi bu çizginin hem koyuluğunu azalttı hem de etrafına yaydı hepsini. Ama dağıtma kalemi en güzel sonucu verdi. Etrafına dağıtmadan burayı yaymış oldu çizgisel anlamda. Kömürde baktığımızda da gene koyuluğunu bakın korumasını sağladı ve yine çizginin üzerinden gittiğimde çok güzel bir şekilde o çizgiyi yayabildim. Şimdi genellikle kulak temizleme çubuğu ve dağıtma kalemi birlikte kullanılır ya, çok benzer sonuçlar da verdiler işin açıkçası. Ama size şunu söyleyebilirim ki kulak temizleme çubuğu bir iki tık daha rengi açıyor. Özellikle bunu kömürde görebiliyorsunuz. Şimdi ben size göstermeye çalışacağım, bakalım başka açılardan bulabilirsem. Yani oldukça koyu görünüyor şu anda ama aslında bakın şurada beyazlıklar vesaire görünüyor. Kulak temizleme çubuğu bunun rengini açtı ama burada daha koyu bir sonuç görüyoruz. Özellikle çizgiye de baktığınızda çizgiyi birazcık yaydı kulak temizleme çubuğu. Çünkü yüzeyi birazcık daha geniş ama kalem gibi olduğu için bu dağıtma kalemimiz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde bunu dağıtmadan çizgimizi yaydı. O yüzden kulak temizleme çubuğu ve dağıtma kalemini küçük yerlerde kullanmanızı öneririm. Çizgisel yerlerde kullanmanızı öneririm. Kulak içi, göz, kaşlar, kirpikler vesaire gibi yerlerde birebirler gerçekten, burun delikleri vesaire. Şimdi peki fırça, parmak ve peçeteye geçelim. Fırça kurşun kalemde yine çok güzel işe yaradı gerçekten. Güzel bir şekilde dağıttı. Bakın nasıl yumuşacık bir his verdi. Aynı şekilde burada da görebiliyorsunuz. Hatta üçü arasından en koyu sonucu fırça vermiş grafitle, yani kurşun kalemle çalıştığımda. Beyazları kapama anlamında da fırça gerçekten en başarılı oldu. Bakarsanız eğer. Bunlar bu arada sulu boya fırçasından bahsediyorum. Birazdan göstereceğim. Parmağımla yaydığım, peçeteyle yaydığım birbirine çok benziyor ama peçete birazcık daha güzel yayıldı parmağa nazaran. Ve buraya baktığınızda fırçanın çok daha güzel bir şekilde, koyu bir şekilde grafiti yaydığını, beyazlıkları çok daha iyi kapattığını görebiliyorsunuz. Buradaki sulu boya fırçasını kullandım. Bakıyoruz, bakın bu fırça, parmak ve peçete nasıl bir sonuç verdi kömürde. Gördüğünüz gibi yine en koyu sonucu aslında fırça veriyor. Fırçayla birlikte peçetede, kirli peçeteyle yaptım bu tarafı bakın. O da güzel bir sonuç verdi ama peçete rengi açıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rengi burada açılmamış olan, ki fırça da rengi açmış bakın. Açılmamış olan parmak var. Kömür de parmaktan bakın nasıl farklı çalışıyorlar görüyor musunuz? Kurşun kalemle kömür kalem. Çünkü parmak çok güzel sonuç vermedi grafitte ama aynı sonucu kömürde göremiyoruz. Çok daha güzel bir sonuç görüyoruz. Beyazları çok daha iyi kapattı parmakla yaydığım zaman. Ama grafitte de fırça çok güzel bir etki göstermişti. Ama fırça bu sefer ne yapıyor? <laughs> Yayıyor bu kömürü. Beyazın içerisine girmiş, bu kağıdın dokusunun içerisine girmiş kömürleri de çıkarttığı için bire çok koyu bir sonuç elde edemiyoruz. Ama tabii ki o da beyazları güzel bir şekilde kapatıyor. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu fırça, parmak ve peçeteyi geniş alanlarda kullanmaya çalışıyoruz. Saç gibi, yanak, alın gibi, burun gibi, boyun gibi, kıyafet gibi yerlerde ana tonu, baz tonu oluşturmak için fırça, parmak ve peçeteyi tavsiye ediyorum. Ama parmağı genel anlamda kömür dışında tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü ellerimiz yağlı arkadaşlar. Terliyoruz bir şekilde. Ellerimizi bir yerlere koyuyoruz. Bu yağlar kağıda geçebiliyor. Kağıdın dokusuna zarar verebiliyor. Üzerinden kalemle geçseniz dahi tutunamayabiliyor o kurşun kalem. O yüzden parmaklarınızı kullanmaktan mümkün olduğunca kaçının. Peçeteyle çok benzer sonuçlar veriyor. Fırça daha güzel yumuşak sonuçlar veriyor. O yüzden onları tercih etmenize öneriyorum ben.
Dilerseniz şimdi de bir portrede yapım aşaması sırasında gözlerden başlayarak saçlara kadar nasıl yayma yöntemleri en güzel kullanılır ondan bahsedelim. Mesela gözlerden başlayabiliriz. Gözlerin içini kulak temizleme çubuğuyla yaymanızı öneririm. Çünkü eğer dağıtma kalemiyle yaparsanız ucunun çizgiselliğini kağıda aktarabilir. Ama biz burada daha yumuşak geçişler istiyoruz. Ama gördüğünüz gibi bu dağıtma kalemini burada çizgisel yerlerde, yani gözün bebeğinde ve gözün bebeğin etrafındaki o irisin çizgisini yaparken kullanıyorum. Ve kulak temizleme çubuğunu da buradaki siyahlıkları çok güzel yumuşacık şekilde yaymak için kullanabiliriz. Göz etrafında birçok yayma yöntemini kullanabiliriz aslında. Göz etrafında önce katları girdim, gölgelendirmemi yaptım. Ardından peçeteyle üzerine hafif baskı uygulayarak yayıyorum. Peçete kesinlikle hatları çok çok daha yumuşatır, birbirine geçiştirir arkadaşlar. Çiziminiz tam bir harmoni içinde olsun istiyorsanız bunu yapmanızı öneriyorum. Bazen peçeteyi yaptıktan sonra da tabii ki ikinci, üçüncü katları gireriz ve burada da göreceksiniz gözün altındaki çizgileri ekliyorum. Bu çizgileri ekledikten sonra onların doğal bir görünüme kavuşmasını sağlamam lazım. Nasıl yapacağım? Tabii ki yine buraya peçetemle, temiz peçetemle gidip yaymak ve sonra da onları etrafıyla güzel bir şekilde geçiştirmek. Bir başka güzel yumuşak geçiş sağlama da fırçayla mümkün arkadaşlar. Burada beni kömürü yayarken görüyorsunuz. Grafiti de yayabilirsiniz aynı şekilde sulu boya fırçasıyla. Kaşları ekledikten sonra kesinlikle yayma kalemiyle yaymanızı öneriyorum. Çok çok daha doğal bir görünüm kazanıyorlar. Çünkü kaleminizin ilk değdiği nokta, bu kaşların çıktığı ilk nokta genellikle daha koyu oluyor. Bunları engellemek açısından etrafa daha doğal görünmesi, daha doğal bir şekilde geçişmesi için yayma kaleminizle üzerinden geçmenizi öneririm. Burunda da tabii ki bir sürü katman yapıyoruz. Burada da görüyorsunuz kata uğraşmaktayım. 2B kalemleri, 4B kalemleri derken ilk kat biter bitmez hemen üzerinden peçeteyle geçeceğim. Neden peçete dersiniz? Çünkü yine her şeyin yanaklarla, gözlerin bittiği noktayla vesaire güzel bir şekilde geçişmesi lazım. Bakın burada peçetemle yaymak bütün yaptığım katı taramaları birbirinin içerisine ne kadar da güzel geçiştirdi. Ama burun deliklerindeki o koyu yerleri, o çizgisel yerleri ya da deliği, burun deliklerini ben kesinlikle yayma kalemiyle yapmanızı öneriyorum. Çünkü çok daha koyu bırakıyor. Oranın koyu olması lazım bizler için. Hadi o da bitti diyelim, ne yapacağız? Hemen diğer katlarımızı yapıyoruz ve biter bitmez hemen yine peçetemizle temiz tarafıyla yayıyoruz. Neden temiz tarafıyla? Çünkü kirli tarafı boyaya etki edebilir, aydınlık yerlerinizi koyultabilir. Yine bir kat daha yapıyoruz ve yine yayıyoruz. Bakın 3 kat sonrasında ne kadar da güzel bir 3 boyuta kavuştu.
Yanaklar ve alında da tabii ki peçete kullanabiliriz. Çünkü onlar da geniş bir alan. Rahatlıkla bakın güzel bir şekilde yumuşata yumuşata bütün çizgileri birbirinin içerisine geçiştiriyorum. Bir başka yöntem de fırçanızı kullanmak. Burada kömür kullandığınızda fırçanızı batırıp gölgelendirmenizi, yaymanızı bu şekilde fırçayla yapabilirsiniz. İnanılmaz derecede yumuşak geçişler sağlarsınız böylelikle. Ha, unutmadan peçeteniz hani kirlenmişti ya, onu da atmayın. Çünkü bakın size ne göstereceğim. Kirli peçetemle şimdi o koyu gölge olan yerlerin üzerinden geçiyorum ve bakın ne kadar da doğal bir geçiş sağlayabiliyorum gölgeden ara tona doğru. Sadece bu kirli peçetenizi en aydınlık yerlerde kullanmayın. Dudaklarda hepsini kullanabiliyoruz arkadaşlar, bütün yayma yöntemlerini. Mesela burada en ortadaki çizgi hep biliyorsunuz koyudur. Onun koyu kalması için üzerinden yayma kaleminizle geçmenizi öneriyorum. Çünkü o onu koyu bırakacaktır. Hatırlarsanız videonun başında da bahsetmiştik. Hatta bunun üzerine bulaşan bütün kömürleri ya da grafitleri de yine dudağın etrafındaki o belli belirsiz çizgiyi yapmak için de kullanabilirsiniz. Peçeteyle önce bu çizgileri yumuşattıktan sonra içerisine doldurabilirsiniz. İçerisine tarama yaptıktan sonra da kulak temizleme çubuğuyla bu verdiğiniz tonlamayı güzel bir şekilde geçiştirebilirsiniz. Tabii sonra silgiler gelecek, detayları girmek gelecek. Bütün bu silgileri ve detayları yaptıktan sonra da yine kulak temizleme çubuğuyla dudağın içerisine gidip bunları birbirinin içerisine güzelce yaymanızı öneriyorum. Bir başka ağızla ilgili bilmeniz gereken şey de diş tonu oluşturmak. Bakın burada da yine fırçamla yaptım bunu. Hafif kömürün bu ağzın içindeki siyah kömürün içine daldırdım ve çok hafif bir şekilde gri ton uyguladım. Diş etlerini ise dağıtma kalemiyle yapmanızı, dağıtma kalemiyle birbirine geçiştirmenizi öneriyorum. Çünkü çok ince yerler, oralara girmek kulak temizleme çubuğuyla zor. Ve şimdi dudağı da tıpkı biraz önce alında yaptığımız gibi dudak rengini oluşturmada fırçamı kullanacağım. Bakın ne kadar doğal bir dudak rengi oluşturmuş oldum burada da. Kömürle çalışırken de bunu da aklınızda bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Saçlara gelince de farklı yöntemlerimiz var. Hem kömür hem grafit için. Bakın peçeteyle yaydığımda bu kömürün rengi ne kadar açılacak. Halbuki ben zifiri karanlık bir siyah istiyorum. O yüzden bu peçetenin verdiği sonuç hoşuma gitmedi. Hemen şimdi parmağımla yayarsam nasıl olacak onu göstermek istiyorum. Zifiri karanlık istememin nedeni de üzerinden silgiyle gidecek olmam, saçları o şekilde yapacak olmam. Gördüğünüz gibi bıraktım bütün kömür katmanlarını ve parmağımla yaymaya başladığımda o zift rengini elde etmiş olduk. Gördüğünüz gibi kömürlerde parmakla yaymak çok daha koyu sonuçlar elde etmenizi sağlayacaktır.
Saçlarla ilgili bir başka şey daha söylemek istiyorum sizlere. Bakın burada önce çizdim. Hem grafit hem de kömür kalemimle ve üzerinden göreceksiniz dağıtma kalemimle bu çizgisel şekilde çizgileri takip edecek şekilde kalemimle, yayma kalemimle gideceğim üzerlerinden. Bunu yaptıktan sonra da artık rahatlıkla silgimle ve diğer şeylerle de geçebilirim. Bakın gördüğünüz gibi yayma kalemimle yarattığım bütün çizgilerin üzerinden bir kez daha geçiyorum. Çok güzel lineer bir şekilde yayılım gösteriyorlar. Bu da inanın bana gerçekten çok güzel bir ilk katman oluşturacaktır. Özellikle bu tür saçlar için. Peçeteyle de yayabilirsiniz tabii ki ama bir başka yayma yöntemi daha göstereceğim. Mesela buraya ikinci katmanınızda da tekrar kaleminizi girdikten sonra fırçanızla yayma yapabilirsiniz. Fırçayla yaymak o kalan beyazların arasını çok yumuşak bir şekilde gri'nin tonlarıyla dolduracaktır. Bir de kısa saç hatırlatacağım size. Burada grafitle gördüğünüz gibi kurşun kalemle giriyorum saçları tek tek. Ama ilk katmanda çok boşluk kaldı. Ne yapacağım? Tek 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 giremem o boşlukları doldurmak için. Hemen peçetemle yayacağım arkadaşlar. Bu da ilk katmanımı oluşturacak. Sonra sileceğim, çizeceğim, tekrar yayacağım. O yöntemi uygulayacağım. Sarışın saçlarda ne yapıyoruz peki? Grafitle önce hafif çizim yaptıktan sonra peçetemle ana tonu oluşturuyorum. O da açık gri bir ton. Her yere yayıyorum. Sonrasında üzerinde silgi ve kalemimle birçok oynamalar yapıp saçı oluşturacağım arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi peçeteyi de kullanıyoruz. Yayma kalemini de kullanıyoruz sıklıkla saçlarımızı oluştururken. Tabii saçları oluştururken bir başka yöntem de kulak temizleme çubuğunu da kullanmak ama çizgiselliği korumak istediğiniz alanlarda, ince alanlarda yayma kalemi çok daha iyi. Şimdi burada da yayma kalemiyle yaptığım şeyi görüyorsunuz. Burada da yine bu çizgilerin üzerinden geçtim ki daha doğal bir görünüm kazansın. Kalem gibi görünmesin, saç gibi görünsün istediğim için. Tamam, peki bunu öğrendik. Daha sonra başka ne yapabiliriz derseniz, o da bu uzun saçta, düz saçta da önce çizimimi yaptım ve bu kurşun kalemlerin üzerinden aynı saçın yönüne doğru yayma kalemimle darbeler yaptım arkadaşlar. Bakın aradaki fark ne kadar da belli oluyor. Birinde kalem varken diğerinde dağıtma kalemiyle çok güzel bir şekilde geçiştirmiş oluyorum. Umarım bu video faydalı olmuştur arkadaşlar. Çünkü birçok yayma yöntemi var. Sizden çok soru geliyordu. Hangisini nerede kullanacağız? Kafamız çok karışıyor diye. Şimdi en azından bir fikriniz olmuş oldu. Hem kömür hem de kurşun kalemler için. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Resim ve sevgiyle kalın.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon.com/ecegürler. Resim ve sevgiyle kalın.